Yarısına kadar saydam bir sıvı içinde bulunan yakınsak merceğin aynı renkli K L ışık ışınları gönderiliyor. K ışık ışını mercekte kırıldıktan sonra O noktasından geçtiğine göre L ışık ışını mercekte kırıldıktan sonra bir, iki, üç numaralı yollardan hangilerini izleyebilir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Sıvı ortamıyla hava ortamı arasındaki kırılma indisleri farklı, cam ortamındaki daha farklıdır. Yani N cam merceğinki büyüktür N sıvı, o da büyüktür N hava. Bunu bilmemiz gerekiyor. K'daki evet O noktası odağımız ama sıvıdan gelen ışık ışını daha az kırılacağından dolayı bir kere ta buraya kadar gelecek. Yani doğrultusu bu şekilde olacak. Hemen onu da şöyle gösterelim. Bu şekilde gelecek. Buradan kırılırken de dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Şurada bir açı oluştu. Burası sınır açısı ise üç gibi gider. Sınır açısından küçük ise nasıl gidebilir? Hemen onu göstereceğim. Bakın böyle gidebilir. Doğrultusu nereydi? Doğrultusu buydu. Dikkat edin. Normalden uzaklaşarak bu şekilde de gidebilir. iki gibi gidemez. üç gibi gidebilir ya da buraya çizmiş olduğum doğrultularda hareket edecek. O zaman cevabımız yalnız üç, C seçeneğidir.